Bu bölgede uyuyorduk, yatağımızdaydık. Çok şiddetli bir depremle adeta uyandık, kalktık.
Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde saat 09.18'de 4 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın sosyal medya hesabından yayınlanan bilgiye göre, merkez üssü Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesi olan 4 büyüklüğünde sarsıntı kaydedildi. Kandilli Rasathanesi ise depremin 5 kilometre derinlikte ve 3,8 büyüklüğünde olduğunu bildirdi. Depremin 14,37 kilometre derinlikte meydana geldiği belirlendi.
Gideceğimi ben şaşırdım.
Allah sağlığı. Allah.
AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından açıklanan verilere göre depremde herhangi bir can veya mal kaybı yaşanmadı.